yirmi dört Temmuz Basın Bayramı sebebiyle Ödemiş Belediyesi Ödemiş'teki Ahrandı Restoran'da yemekli davet düzenledi. Saat on iki otuzda başlayan yemeğe Ödemiş Belediye Başkanı Mehmet Eriş, Ödemiş Belediye Başkan Yardımcısı Özel Kaptan ve Ödemiş'teki tüm basın mensupları katıldı. Eriş basın mensuplarının basın bayramını kutladı.
Basın sahibi olan insanlar e, herhalde günler, bugünlerin e, en zor yaşanılan meslekleri. Basının özgürlüğü ayrı bir konu. E, ne kadar özgür olabilir? Yerel basın anlamında söylemiyorum. Ulusal basın anlamında daha çok bunu söylüyorum. Tabii ki basın uyarıcı, basın bilgilendirici, basın eleştirinin en güzelini yapan olduğu sürece mutlaka o ışığı tutuyordur, yol gösteriyordur. Ama konunun özünden uzaklaştıran çekişmeler, kısa veya onu zorlamalar da bizim anladığımız anlamda bu bizim konumuzsa belediyenin yapması gereken planladığı, yapamadığı, iyi yapamadığı, iyi planlayamadığı da olabilir. Bu tabii ki eleştiri tam o noktada en can alıcı, uyarıcı olarak bizim hesabımıza doğar. Biz de yaptığımız işleri gözden geçiririz.
Basın mensupları ve Eriş'in toplu fotoğraf çekiminin ardından yemek daveti sona erdi.